Herkese merhabalar, ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Arkadaşlar, bugünkü videonun konusu aslına bakarsanız birkaç ay öncesinde çekmiş olduğum bir videonun devamı niteliğinde olacak. Uzaktan eğitim. Uzaktan eğitimle ilgili daha önce çektiğim videoda çok fazla içerik detay verebilme imkanım olmamıştı. Fakat faydaları ve size getirilerinin neler olabileceğiyle ilgili bilgiler vermiştim. Keza bu videoda spesifik olarak size bir programı anlatacağım. Ve ardından diğer programı anlatacağım videoda önümüzdeki hafta gelecek. Mutlaka kaçırmayın. Evet, aslına bakarsanız en popüler bölümlerden biri olan M B A programı ile ilgili yüzde yüz online olan ve İngiliz Üniversitesi'nden mezun olmanın ihtimalini, şansını size getiren bir imkandan bahsediyor olacağım. Arkadaşlar, son zamanlarda online eğitimin inanılmaz derecede popüler olmaya başladığını görüyoruz. Keza bu pandemi dönemi, Covid on dokuzun yani bu koronanın getirmiş olduğu sıkıntılar aslına bakarsanız birçoğumuzu hem eve e, hapsetti. Daha sonrasında dışarı çıkabildik lakin okullar açılmadı. Okullar açılacak dendi, sonra online olacak dendi. Bir kargaşa içerisine girildi. Son iki aydır yapmış olduğumuz hazırlıklar neticesinde sizlere müthiş derecede sizin ilginizi çekecek, uygun ücretli ve hem kaydı kolay hem de mezun olması kolay olan bir program getiriyoruz. Herkesin yapmak istediği M B A programı ile ilgili bilgiler işte şunlar. Program süresi bir yıl. Tamamıyla yüzde yüz online olan bu eğitimi evinizden, işinizden, istediğiniz bulunduğunuz yerden ya da kafeden dahi alabilirsiniz. Sadece bir bilgisayar ya da bir, e, tabletinizin olması yeterli. Hatta ve hatta telefonunuzdan dahi almanız mümkün olacak. Bununla birlikte programın süresi bir yıl dediğim gibi ve programa kayıt olmak için neler gerekiyor? Arkadaşlar, üniversite mezunu olmanız yeterli. Şayet üniversite mezunu değilseniz ve minimum beş yıllık iş tecrübesini kanıtlayabilir, yirmi beş yaşın üzerindeyseniz bunu size yine sağlamamız mümkün olacaktır. Yani kabul almanız yine mümkün olacaktır. M B A programındaki en önemli özelliklerden biri yöneticilik yönünde sizi geliştiriyor olması ve kariyerinizde sizi bir üst basamağa çıkartmasına yardımcı olmasıdır. Hele ki bu bir de İngiliz üniversitesindense işte asıl değerler burada başlıyor. Bu programa kabul alabilmek için üniversite mezunu olmanız yeterli. Üniversite mezunu olduktan sonrasında I E L T S sınavı sunmak mecburiyetinde değilsiniz. Bakın tekrarlıyorum. Bu programa kabul almak için I E L T S mecburiyeti yoktur. Fakat İngilizce seviyenizi tartmak ve test etmek adına çalışmış olduğumuz İngilizce Dil Okulu ile yapacağımız online sınava ki ücretsiz sınavdır. Bu online sınavda eğer ki Upper Intermediate seviye çıkacak olursanız direkt programa başlama hakkınız oluyor.
Programın sistemi, içeriği nasıl? Kerem Bey, biz çalışıyoruz, full time çalışan birisi bu programı nasıl yapar? Aslına bakarsanız tamamıyla size uygun olacak şekilde bu programı ayarlamaya çalıştık. Hedefimizdeki olan kişiler, bu programın uyumluluğunun olmasını istediğimiz kişiler profesyonellerdi. Maalesef çok yoğun çalışıyorsunuz. Genel olarak çok vaktiniz yok. Her hafta sonu da programa gitmek aslında pek istemiyorsunuz ve bu yoğunluktan dolayı birazcık da nefes almak istiyorsunuz. İşte bu program size hem eğitim alabilmeyi hem de bu süreçte nefes almayı da sağlıyor. Esnek kabul şartları, sürekli başlama ihtimali sayesinde yılda on dönemde sizlerin kayıtlarını alabiliyoruz. Bunun dışında programın içeriğinde programın derslerinin olduğu aylar ki derslere her iki ayda bir giriyorsunuz. Sistem tam anlamıyla şöyle işliyor. Bir yıllık bir eğitim, sekiz aylık süreçte sekiz modül bitiriyor, yani ders bitiriyorsunuz. Her ay, her iki ayda bir derse giriyor, yani girdiğiniz derse bulunduğunuz o ayda iki modül, iki dersi tamamlıyor oluyorsunuz. Dersler o ayın ikinci ve dördüncü haftasında oluşuyor. Ve cuma, cumartesi, pazardan oluşuyor. Arkadaşlar, kafa karışıklığı olmaması için tane tane tekrardan üzerinden geçmek istiyorum. Bir yıllık bir program, sekiz modül artı tez yapıyorsunuz. Tezde bir üniversitede bir yüksek lisanstır. Bu programın sekiz tane modülünün bitirildiği süre sekiz aydır. Her iki ayda bir derse giriyorsunuz. Yani dört ay sizin dersiniz olacak ve girdiğiniz o aylardaki dersler iki kere olacaktır. Ve bu programın o dersleri cuma, cumartesi, pazar günleri olmaktadır. Cuma günü değerli hocalarımızın daha önceden yapmış olduğu kayıt videosunu izliyorsunuz. Bunun avantajı nedir? Hafta sonu öncesinde cuma günü iş sonunda o yorgunluğu yaşayarak derse katılma ihtimalini yok ediyoruz. Gerek işte gerek akşam evden sakin bir zamanınızda kendinizi daha iyi hissettiğiniz o anda dersin o videosunu izleyebilirsiniz. Cumartesi pazar günleri ise İngiltere'den bağlanan hocalarımız vesilesiyle cumartesi ve pazar günleri üçer saatten olacak şekilde canlı ders alıyorsunuz. Peki bu programın bu derslerinden nasıl geçeceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? Sınava gereksinim var mı? Ya da bu programa girerken ekstra başka bir sınav almamız gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar. Ekstra bir sınava ihtiyacınız yok ve bu modüllerden, derslerden geçebilmeniz için ise sınav bulunmuyor. Bu program sınavsız bir programdır. Assignment dediğimiz, yani projeler üzerine yapılır. Her modül için bin beş yüz kelimelik bir assignment yazılması istenir ve öğrencinin bu bin beş yüz kelimelik assignment'tan başarılı bir şekilde geçmesi durumunda, ki geçme notu yüz üzerinden kırktır, rahatlıkla bir sonraki modüle geçmesi mümkün olacaktır. sekiz modülün tamamlanması neticesinde öğrenci hepsinden başarılı olması durumunda tez dönemine geçiyor. Ve tez dönemine geçtiğinde İngiltere'de Anglia Ruskin Üniversitesi'nden mezun olma hakkına sahip oluyor.
Ve bu programın içeriğinde önemli olan bir detay daha var. Siz sekiz modülü tamamladıktan sonrasında ayrıca M B A programının içeriğinde Strategic Management and Leadership programının da sertifikasını almaya hak kazanıyorsunuz. Yani hem M B A Master programını bitirmiş hem de elinizde C V'nizi kuvvetlendirecek ek bir belge olarak Strategic Management and Leadership programının da bir diplomasını almış oluyorsunuz. Bununla birlikte gelelim en önemli yere. Yani nedir? Meblağ. Kaç para? Program kaç para Kerem Bey diye soranlarınızı şimdiden duyabiliyorum. Bir yıllık eğitimin toplam ücreti beş bin dört yüz elli pound'dur. Ve burada kurum olarak biz sizlere ödeme kolaylığı da sağlayabiliyoruz. Bir, peşin ödeme ihtimali. Peşin ödeme yapmanız durumunda beş bin iki yüz pound ödemeniz yeterli görülecektir. Ya da Kerem Bey biz taksitli ödemeyi tercih ediyoruz. Pekala, hiç problem değil. İlk ödeme olarak iki bin dokuz yüz elli pound ödüyorsunuz. Geri kalan iki bin beş yüz pound'u ise sekiz ay içerisinde dört taksit, yani iki ayda bir taksit ödeyerek tamamlamanız yeterli olacaktır. Çok önemli bir kıstası belirtmek isterim. Taksitler bitmeden tez dönemine geçmek burada mümkün olmuyor. Yani anlayacağınız, aslına bakarsanız size mükemmel derecede esnek, rahat bir şekilde programa dahil olunabilen, kabul alınabilen ve bununla birlikte programın içeriğinin esnek olduğu, işinizi etkilemeyen, hayatınızı, sosyal hayatınızı etkilemeyen, aile düzeninizi etkilemeyen bir program sistemi getirmiş oluyoruz. Ve bu, bu sistemin içerisinde sizlerin M B A programını bitirme ve İngiltere'den mezun olma şansını sağladığımız gibi ayrıca ikinci bir sertifika olarak, ikinci bir belge olarak C V'nizi kuvvetlendirmek adına da Strategic Management and Leadership diplomasını almanıza yardımcı oluyoruz. Gelelim işin en güzel kısmına. Programı bitirdiniz, tamamladınız ve diplomanızı alacaksınız. Buyurun gelin. İngiltere'de mezuniyet törenine katılarak diplomanızı, belgelerinizi almanız mümkündür. Anglia Ruskin'in yapmış olduğu mezuniyet törenine katılabilir ve diplomanızı orada sahnede alma şansına erişebilirsiniz ve kepinizi atabilirsiniz. Arkadaşlar, bu program özel bir programdır. Türkiye'de şimdiye kadar bu tarz bir program yapılmadı ve sergilenmedi. Gelelim bir diğer detaya. Bu programın Anglia Ruskin ilk dört yüzde olduğundan dolayı YÖK tarafından tanınırlığı var. Yani anlayacağınız YÖK tarafından tanınan beş bin dört yüz elli poundluk özel indirimli olan bu programa katılma şansınıza erişebilirsiniz. Ayrıca I E L T S sunmak zorunluluğunuz yok. Farklı bir sınav eğer elinizde varsa, üniversiteyi yüzde yüz İngilizce okuduysanız ya da bizim İngilizce sınavımızdan, ücretsiz İngilizce sınavımızdan başarılı bir şekilde eğer geçerseniz programa dahil olabilirsiniz. Ve ayrıca taksitli ödeme imkanını da unutmayalım. Ve son olarak burada İngiltere'de kep törenine hep birlikte katılma ihtimalimizi de bence değerlendirelim.
Aklına takılan sorusu olan, daha fazla bilgi almak ve içeriği daha da fazla öğrenmek isteyen arkadaşlar, gerek info at firstedumate nokta com'dan ya da bu videonun yorum kısmına veyahut benim WhatsApp numarama ya da Instagram adresime mesaj atarak bize ya da e-mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Bizimle iletişime geçmek ücretsiz. Aklınıza takılan tüm soruları canı gönülden yanıtlamaya çalışacağız. Videolarımı takip etmeyi ve beğeni atmayı, bunun dışında tanıdıklarınıza, dostlarınıza, arkadaşlarınıza bu videolardan faydalanabilecek olan kişilere iletmeyi ve tanıtmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.